La kardeş TOFAŞ'la hadi. Karaduta yaslandı, yağmur yağdı ıslandı, kınamayın ha dostlar. Şeker ile besledim Allah Allah. Yağmur yağdı ıslandı. Lan dur, öleceğiz az kız kardeşim ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ormandan TOFAŞ bulmuştuk da akıyoruz kardeşim ya. Böyle piyasa yapıyoruz. Gerçi daha çok arabanın bütün parçalarını satıp pavyonda yemiş gibiyiz ama böyle bulduk. İnşallah yaptıracağız arkadaşlar. Türkiye'ye kadar geldik böyle. La kardeş TOFAŞ'ı verdiği mutluluğu veremeyen insanlar var lan. Allah Allah be, bas la bas. Kardeşim bu işler böyle yani. Ay kim mi? Tam böyle ben de Ankaralı modumu açtım. Şöyle bir makasa girelim. Etme girelim. Mor menekşe sümbülüm. Hadi. Gaz bitiyor kardeşim. Şuradan bir gaz alalım. Ulan ulan cama yapıştım. Müziğimizi az kısalım. Tabi her güzel şeyin bir sonu var. Tofaş'ın frenler de bayağı iyi mi? Gaz almaya geldik. Şimdi bize girecek arkadaşlar. Cam bindirelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, daha far yok, gaz almaya gel.
Hocam ne var farımız yoksa ya?
Tampon da yok geri zekalı.
Allah Allah, kıskanç pezevenge bak ya, kendi Tofaş'ı yok bizi kıskanıyor. Motoru da kapatalım. Hocam bize bir yirmi lira gaz at ya.
He, yirmi lira gaz alacağım. Sen önce farla tampon ol geri zekalı.
Hadi hocam çene yapma, sana ne benim arabamdan ya.
Hurdalıkta araba çaldım. Gelmiş orada gaz al.
Allah Allah, hem ne varmış kardeşim, mis gibi Tofaş yani yaptıracağız, bu kaput alacağız arkadaşlar.
Geri zekalı mıdır nedir? Allah da belasını versin.
Tamponuydu, farıydı, arkaya da bir tampon far. Bir de jant kardeşim, yanar var ya yanar. Bunu mu yaptırayım var ya, kıvılcım çıkacak kardeşler.
Ya Kıvılcım senden çıksın geri zekalı.
Allah Allah kardeş, yanıyor diyorum la, yanıyor la.
Gelmiş buraya gaz almaya.
Neyse sen ne anlayacaksın ya, ben gideyim de şu gazın parasını ödeyeyim. At lan hadi yirmi al gaza.
yirmi liralık gazla nereye gidecekse yirmi liraya gaz mı kaldı?
Ne var, paramız ona yetiyor. Ben de gideyim şu gazın parasını çektireyim arkadaşlar. İyi ki de bir şey alayım, ağzımız tatlansın ya.
A few moments later.
Ulan anasını avradını, iki tane lollipopa bir dünya para dedim arkadaşlar ya. Şu hale bak, ağzımız tatlansın dedik, Allah belamızı verdi, farklı yerlerimiz tatlandı. Hocam doldurdun mu gazı?
He, doldurdum geri zekalı gibi arabaları ancak gaz dolduruyorum. Böyle araba mı olur ha?
Tamam bir söylenme kardeşim, bir söylenme, bu ne kıskançlıktır ya.
Tamponu yok, kaputu yok, eyvah o yok bu yok. Niye ben mi kıskanıyorum? Ne kıskanacağım senin götü boklu arabanı? He, bok gibi araba yapmışlar zaten.
Neyse hocam al şu lollipopu.
Ne yapacağım lan ben lollipopu? Allah Allah.
Haydi hocam haydi, selametle.
Lollipop'ta ne işim var ben geri zekalı.
Lollipopu da aldı arkadaşlar.
Neyse güzele benziyor bari yiyeyim böyle lollipop mu olur?
Neyse ben gidiyorum, sen de sus ve yalamaya devam et.
Allah belanızı versin.
Haydi bismillah kardeşim, Tofaş'ımıza doğru la kardeşler. Videoda efsane girdik. Bu efsane giriş için bir videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olmadan izleyenlerin sayısı da bir o kadar yüksek. Abone olmadan izleyenler de bir abone olsunlar. Şöyle abone olanlara kolonya sıkıyorum, olmayanlara yok, olmayanlara alma. Gidiyorum lan ben, transparet kafalı pezevenk.
E git geri zekalı, sanki buraya zorla getiriyoruz yirmi liraya gaz al.
Hala bir şeyler anlatıyor. Haydi bismillah la kardeşler hadi. Ey maşallah. Egzoza bak la kardeş, dumanım da bol. Böyle teyimi de sesi vereyim arkadaşlar. Edirne'ye doğru bizim Remzi Usta'nın yanına akıp gideceğiz. Millet bizle dalga geçiyor. Arabaya bir far mı alaydık ya? Yol üstü denk gelirse arabaya bir far alalım arkadaşlar. Modifiyesini Edirne'de Remzi Usta'da yaptıracağız. Biz gidene kadar gece de olabilir. Yani far almak önemli. Şu hale bak kardeşim ya.
Ey maşallah be, değil bizdeki sıradan bir aşk, bizdeki bu Tofaş, Tofaş. Bas lan bas, çiğ sütten kaymak olmaz, güzele doymak olmaz. Eğilmiyor nefesim, öldüm kırmak olmaz. Etme gülüm, mor menekşe sümbül. Telefon çalıyor, kim arıyor? Ananı lan, bir telefon çaldı, Allah belamızı verdi. Kız müziği kız ya. Kim arıyor ama, dedem arıyor. Efendim dede.
Neredesin lan gerizekalı?
Dede daha yeni senin köyün önünden geçtim, eve gidiyor.
O sesler ne lan, pavyonda mısın?
Dede ne pavyonu, arabadayım dede, radyodan geliyor ya.
Vallahi bensiz pavyona gittiysen sana sütümü helal etmem.
Ne sütü dede ya?
Seni küçükken anan emzirmiyordu, ben emziriyordum.
Dede gene ne saçmalıyorsun? Dedem gene kafayı yedi arkadaşlar.
Pavyona ben de götür.
Dede pavyonda değilim, sen nasıl dedesin? Milletin dedesi hacca gidersen pavyon diyorsun ya.
E, zamanında haç kurası bile çıkmadı kardeş.
Evet dede evet, ne diyeceksen söyle hadi, yoldayım.
Köye gel lan gerizekalı.
Dede geçtim ben köyü, nasıl geleyim ya?
Vallahi geleceğim, yeni karpuz topladım. Boştan ne sana karpuz vereceğim.
Dede sağ ol, karpuzun sende kalsın ya.
Vallahi sana sütümü helal etmem, Allah belanı verir sana, beddua ederim.
Dede bağırma, tamam geliyorum dede, geliyorum.
Çabuk gel, yoksa Allah belanı verir sana, ormanda tecavüz eder, gelinlikleri giydirip çallıklara atarlar.
Dede neler diyor, tövbe de dede, geliyorum dede, kapatayım. Ay dedeme bak sen, o nasıl beddua ya. Dede, nereden döneceğiz biz ya? Şunda bir kız ya. Oh be, dünya varmış kardeşim, başımız ağrımış ya. Ama biz ne güzel gidiyorduk. Dedem gene aradı, içine sıçtı ya. Köyde geçtik o değil arkadaşlar. Lan şuradan bir yerden benim U çekmem lazım. Anla şuradan çekeyim. Yan yan virajda koptu kaçtı. Bunu vurduk ama sıkıntı yok. Bizim zaten ön yoktu. Zaten arabanın önü yok. Vursak ne yazar? Biz bunu ya kaybetmeye gelmişiz. Kazanmak kimin umrunda? Allah kahretmesin, tipe bak. Dedemin yanına gitmeden şu arabayı bir far alalım arkadaşlar. Yoksa dedem bizle geçebilir yani, üç yıl ona güler. Lan ne dedeymişsin, ben ne güzel akıyordum, Tofaş'ı yaptıracaktık ya. As kardeşim. Soldan gidiyor. Düdü. Tofaş'la makas atıyoruz, sağdan tırcı çıkıyor. Bas kardeşim. Var ya, bir köye gidiyoruz. Görmen lazım. Eliminen dayı, eliminen Allah Allah. Eşek hey. Dedemin köyüne de yaklaştık kardeşle, hadi yanlar. Kardeş üç bir ikiye çektim, ara gazı verdim. Yan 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 hadi. Neyse yavaş kardeşim dur ya. Şunu da az kısalım arkadaşlar. Böyle yaklaştık da biz nerede far taktıracağız? Burada bir usta vardı ya. Herhalde bu taraftaydı. Dedemin de tanıdığıydı arkadaşlar. Onda bir far taktıralım yani, böyle gitmeyelim. Neredeydi bizim Osman Usta ya? Yolda sokakta da kimse yok ya. Kime soracağımızı da bilmiyorum da. Aa lan orada galiba. Bakayım harbiden de Osman Usta. Sesi fulle de öyle girdi. El sesi kardeş, bir gelişimiz olsun la hadi. Selamünaleyküm. Hey çek hey. Nasıl ses sistemi ama Osman abi? Osman abi nerede?
Buradayım geri zekalı, kapat şunu be.
Tamam kapatıyorum, ne kızıyorsun ki, dur lan kapat, Allah kahretmesin. Al kapattım ya, hatta kontağı da kapatalım.
Buraya bangır bangır müzik de geliyor.
Allah Allah, bir müzik de geldi, kırk tane laf işittik Osman Usta ya.
Zibide gibi geliyor buraya. Bir de daha deden torna olacak.
Sen deden böyle değildi aslanım. Buraya niye bağırta bağırta geliyorsun ki geri zekalı?
Ya ne alakası var dedemle Osman Usta, bir Tofaş farın var mı ya?
Vallahi biraz bekleyeceğim. Bu Toros'un anasını sikmişler. Böyle Toros mu olur kardeş? Hayır, bunu niye bu kadar geç getiriyorsun ki?
Allah Toros sıkıntı o zaman Osman Usta.
Bak anasını sikmişler bunu da getirmişler.
Ulan İsmail abi senden buradasın ya.
Burada olsam ne, olmasam ne?
Niye öyle diyorsun İsmail abi, ne oldu ya?
Vallahi kardeşim kime güvendiysek yarı yolda bıraktı. Yolda kaldık.
Vay be İsmail abi, demek Toros'un bile bozuldu ha.
Yarım kaldık.
Kalmazsın be İsmail abi ama niye bu kadar üzgünsün? Yapılır ya, bak Osman Usta hallediyor ya.
Anasını sikmiş Toros'un. Böyle Toros mu olur? Allah belasını vermiş Allah.
Ama Osman Usta söylenme, adam zaten üzgün ya.
Bunu nasıl kullan?
Vallahi kardeşim bizi yaşayabilecekken yaşayamadıklarımız bitirdi.
Deme öyle İsmail abi ya. Senin de sevenler var ya.
Kandırma beni ya.
Olur mu İsmail abi, senin bir sürü sevenin var ya. Arkadaşlar İsmail abi sevenler yoruma ve İsmail abi kalp bıraksın kardeşim. Bak İsmail abi bir sürü yorum gelecek.
Vallahi kardeşim benim zaten kalbim yaralı. Gelmez.
Gelir İsmail abi. Arkadaşlar İsmail abi sevelim sevilelim. Osman Usta bir far ver de takayım ya.
Benim çırak nereye gitti Mehmet?
Niye böğürüyorsun Osman Usta ya?
Bölmüyorum geri zekalı, çırağı çağırıyor.
Ulan ben çırak olayım, böyle çağırsalar gitmem.
Mehmet buraya gel Mehmet.
Ay anayın Osman abi ya.
Ne diyorsun lan?
Bir şey demiyorum, ben gideyim de kendi farımı kendim alıp kendim takayım.
Dak becerebilirsen dak zaten geri zekalı. Ben ne bekliyorsun ki? Toros'un ağzına sıçayım işte, al o farı oradan dak.
Takarız inşallah ya. Arkadaşlar ben bir şuradan Tofaş farı bulayım. Nerede acaba Tofaş farı ya? Osman Usta farlar nerede ya?
Ne bileyim ben nerede ara orada işte geri zekalı.
Allah Allah, adam kendi de bilmiyor. Allah far falan yok kardeşim. Osman Usta far falan yok ya.
Neyini bulamıyorsun geri zekalı, gelip şimdi sen anayına.
A few moments later.
Şuradan da vidasını sıktığım gibi. Allah belam verdi. Ay belim belim belim. Ulan amma uğraştık ama güzel oldu arkadaşlar. Tamponumuzu taktık, farımızı taktık. Modifiye Edirne'de yapacağız. Şimdi idareten yaptık. Neden benden dalga geçmesin diye arabanın arkası hala ilkel çağda kaldı arkadaşlar. Arkayı hiç ellemedik ama önünü güzelce topladık. Şöyle göstereyim. Bu modifiye de daha da değişir. Modifiye hakkında yorumlarınızı da yazın. Arabaya neler yapalım. Rengini falan da yazabilirsiniz. Hani beyaz bırakmayabiliriz belki. Osman Usta ben gidiyorum.
He git geri zekalı, siktir git buradan amına koyayım.
Öyle de demezsin, sen nasıl ustasın ya?
Toros anamı sikti, sabahtan beri Toros'la uğraş.
Belli belli Osman Usta, ben bile kendi tamponumu kendim taktım.
Zaten herkese de yük oluyor.
İsmail abi ne alakası var? İsmail abi bugün çok üzgün arkadaşlar.
Allah'a emanet ol Yüksel. Vedalar acısa da bazen gitmek gerekir.
Bazen gitmek gerek.
Vay be İsmail abi ne gitmesi ya, deme öyle şeyler. Vallahi İsmail abi bugün beni çok üzdü arkadaşlar. Haydi bismillah. Yazık adama ya, sevenim yok falan diyor. Kontağımızı açalım kardeşim. İçimizi yaktın İsmail abi ya. Marşımızı yapalım. Ey maşallah, ama bu mutluluk kardeşim. Gelelim şöyle geri geri, farlar da yanıyor mu? Bir de ona bak ya. İyi lan yanıyor maşallah. Sislerle çalışıyor. Tofaşımıza, tamponumuzda farımızı taktık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayat işte kardeşim. İsmail abi bile üzüyor. La, telefon çalıyor ya. Alan gene dedem arıyor. Efendim dede.
Beni ardından gerizekalı akşam oldu.
Dede geliyorum dede. Köyün girişindeyim dede. Aynı kendine bak, kapat.
Allah Allah, iki saatte geliyor gerizekalı gibi.
Dedem baya bir kızgın arkadaşlar ama geldik sayılır. Az kardeşi Allah Tofaş mutluluk veriyor ya. Köyün yoluna da girdik. Şöyle bir bakalım, güneş de bir yandan vuruyor. Daha bir de modifiye edince var ya efsane olacak bu araba. Bebeğim ben mahalleye de gelirdim de kusura bakma Tofaş'ımın altı sürtüyor ya. Yar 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 yar. Dedemin evine de geldik arkadaşlar. Vay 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 vay. Dede eşek hey. Dede ne yapıyorsun burada ya?
Aslan ne yapıyorsun? Gerizekalı kaçırmadı. Allah belanı versin.
Allah'ım yarabbim kız lan kız. Dedem bana bela falan okuyor ya.
Gerizekalı köye böyle gelinir mi? Senin amına.
Dede ne yapıyorsun bir de böyle yapıyor. Dedem beni protesto ediyor arkadaşlar. Ben şu arabayı dedemin bahçesine çekeyim de aman hanımefendiler de ezmeyelim. Dedem de çıkmış burada bir şeyler satıyor ya. Araba şurada dursun. İmdatımızı da çekelim. Motoru da kapatalım. Dedem bana niye sinirlendi ben anlamadım. Ulan ne güzel araba yaptıracaktık.
Bir ağlıyor, bir ağlıyor.
Yine köye geldik ya. Ağlıyor, görmen lazım.
Teyze varken böyle Gerizekalı köye geliyor, bangır bangır müzikle geliyor.
Hiç susmuyor ya. Onlar da orada dedikodu yapıyor. Dede sen ne anlatıyorsun? Ne oldu ya?
Köye bir zezze böyle torun mu olur? Allah belasını versin ya. Zibidi oldu bu gitgide ya.
Dede ne alakası var yani köye müzikle girdiysek?
Gitmiş kaban almış çakal gibi geziyor. Cıstak cıstak müzik açıyor. Zibidi seni Allah belanı versin.
Ya sabır, ya sabır. Dede sen beni niye çağırdın ya?
Z kuşağı bitti Z kuşağı.
Dede gözünü seveyim bir dur bağırma. Niye çağırdın sen beni?
Yeni karpuz topladım gerizekalı, onları al götür yediye dektim, beni pişman ettin ya.
Alayım dede sağ ol ya. Bak bunu da kesmiş. Yiyeyim mi bunu dede?
Hmm, güzele benziyor dede. Sulu sulu maşallah. Yeme lan onu gerizekalı.
Tamam yemiyorum Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen nasıl adamsın ya? Dedem burada ölse kimse ruhu duymayacak.
Dede Allah gecinden versin ne ölmesi ya. Karpuz verecekse ben alayım gideyim hadi işim var ya.
Karpuz otuz lira.
Ne otuz lira ya dede bedava vermek için çağırmadın mı ya?
Niye bedava vereyim gerizekalı? Satmak için çağırdım.
Ama sen nasıl dedesi, keşke gelmeyeydim ya.
Bedava mı vereceğim lan?
Verme dede, karpuz falan istemiyorum. Şeytan gelsin yüzüne.
Siktir git gerizekalı seni.
Gidiyorum lan yere gel.
Allah versin ya.
Ne diyorsun dede ya? Dede dişin düştü dede, git de dişin tak ya. Ne dedeymişsin kardeşim, şuna binelim haydi bismillah. Keşke köye gelmeseydik, havada karardı ya. Gel geri. Adam o kadar çağırıyor karpuz vereceğim diye buraya geliyor. Karpuzu satmaya çalışıyor. Allah da belanı versin senin gibi dede.
Allah seni belanı versin gerizekalı. Sen, sen, buradan Allah seni belanı versin.
Vay arkadaş ya, bas da bir köyden gidelim. Boşu boşuna da köye girdik, o kadar gaz yaktık arkadaşlar. Ama farlarımız var ya bayağı iyi ya, şuna bak. Şimşek etkili xenon mudur bu nedir böyle ya? Bu bölümde Kartal'ı modifiye edemedik ama en azından tamponla far taktık arkadaşlar. Artık beğenirseniz bir sonraki videoda da modifiyeye gideceğiz. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ben buradan Edirne'ye modifiyeciye doğru yapıştırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın la kardeşlerim. Ananı Allah. Bu adam bahçeden Allah belanı versin. Woohoo!